Herkese merhabalar. Kova ve yükselen kovalar için iki bin yirmi iki yılı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Kova burçlarını ve yükselen kovaları iki bin yirmi iki yılında neler bekliyor? Aşkla ilgili gelişmeler, parayla ilgili gelişmeler, sağlıkla ilgili ve kariyerle ilgili gelişmeler. Evet, bakalım aşkla ilgili gelişmelerle başlayalım. O kupa şövalyesi güzel. Joker kartı. Harika. Arkadaşlar, kimi kova burçları evlenme teklifi alıyor diyebilirim iki bin yirmi iki yılında. Kimisi evlilik, söz, nişan durumları, e, olacak. Yeni bir başlangıçlar yaşayacaklar. E, yeni biriyle tanışma olasılıkları yüksek. Zaten halihazırda bir ilişkiniz varsa bu kişinin size bir evlenme teklifiyle gelmesi de söz konusu gibi görünüyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel çıktı. Başlangıç kartı, söz nişan kartı ve kupa şövalyesi size duygularıyla gelen, gerçekten hisleriyle gelen bir kişiden bahsediyor bize. Yani kova burçları için ve yükselen kovalar için iki bin yirmi iki yılı evlilik yılı gibi görünüyor. Evet, bakalım. Aşk, para dedik. İkinci kısma. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle bir karamsar olduğunuz durumlar söz konusu. Belki kendi kendinize yetmeyeceğini, e, maddi anlamda zorlanacağını düşündüğünüz ve kendi kendinize kuruntu yaptığınız, e, karamsarlığa ve korkulara kapıldığınız bir enerji mevcut iki bin yirmi iki yılında. Fakat çok güçleneceğinizi söylüyor bize kart. Bakın güç kartı ve aslan var. Yani, e, maddi anlamda güçlenmekten bahseder bize. Çünkü para için seçtik bu kartı. E, güzel gelişmeler olacağını, parasal anlamda güçleneceğinizi söylüyor. Ve bu, e, işte kupa altılısı, yani çocuklarla ilgili ya da özlem kartıdır aslında. E, ama paraya çektiğimiz için burada çocuklarınızla ilgili parasal anlamda, e, yatırımlar yapacağınız veya paranızı çocuklarınıza harcayacağınız bir enerjiden bahsediyor olabiliriz evli kova burçları için.
Ee, eğer bekarsanız da hani hayatınızda işte çocuğunuz yok vesaire, bu gibi durumlarda da bence kova burçları güçlendikleri takdirde parasal anlamda birilerine, özellikle de çocuklara yardım etmeliler. İhtiyacı olan çocukları giydirmek, ihtiyacı olan çocuklara parasal yardımda bulunmak, eğitimini karşılamak, e, vesaire gibi e, durumlar söz konusu gibi görünüyor. Bunu zaten yapacak olanlar vardır ama e, ben de yapmanızı öneririm arkadaşlar. Sanki bunu yaptığınız takdirde güzel gelişmeler olacak gibi görünüyor. Bunları yaparken de parasız kalmaktan korkmayın. Şuradaki gibi e, elinizi kolunuz bağlı oturmayın. Çünkü siz verdiğiniz takdirde bakın gökten bir el de size verecek. Bunu dikkate almanızı öneririm. Evet, aşk, para, sağlık dedik. Zafer kartı, değnek kralı ve mahkeme. Şimdi arkadaşlar burada sağlıkla ilgili çok ciddi bir durum görünmüyor. Öyle olumsuz kartlar gelmedi. Hatta e, birçoğunuz parasal, yani pardon, e, sağlık anlamında e, zafer elde edecek olabilirsiniz. Yani e, uzun zamandır zaten tedavi gördüğünüz bir şey varsa bununla ilgili artık tedavinin olumlu sonuç vermesi ve e, zafer kazanmanız durumu söz konusu olabilir. Değnek kralı burada arkadaşlar e, ateş elementinden bahseder bize. Hani ateşle ilgili bir durum, e, havale, ne bileyim belki hmm, hani Koç burcu özellikle sanki aklıma geliyor ve Koç astrolojide de baş bölgesini temsil ettiği için başla ilgili e, durumlar, migren, sinüzit, baş ağrıları gibi durumlar söz konusu olabilir gibi geldi. Mahkeme kartı da burada e, sanki bakın hani bir melek suru üfler ve insanlar burada uyanışa geçmiştir. Şunu hissettirdi bana. Daha çok spiritüel anlamda sağlık açısından güzel gelişmeler olacak veya siz e, kendinizi artık böyle bilinçaltınızda, enerjisel anlamda, ruhsal anlamda iyileştirmeye başlayacak gibi görünüyorsunuz. Yani birçok kova burcu sanki iki bin yirmi iki yılında spiritüel e, çalışmalar yapacak ve ruhunu iyileştirmeye başlayacakmış gibi görünüyor. Evet, bakalım kariyere. Değnek prensi, değnek şövalyesi, kılıç yedilisi niye geldi şimdi? Bakın bir adım atıyorsunuz. Sonra o adımı çok güzel bir yere taşıyorsunuz. Prens burada şövalye oluyor. Sonra biri kalkıp geliyor. Sanki bunu çalıyor gibi. Yani zaten kılıç yedilisini biliyorsunuz. Aldatma, aldatılma, ihanet, dolandırılma, hırsızlık kartıdır.
Buna dikkat edin arkadaşlar. Güzel bir adımla başlıyorsunuz kariyer anlamında, ilerliyorsunuz, güzel bir yere geliyorsunuz. Sonra bir hain var gibi görünüyor burada. Buna dikkat edin. Bilgi hırsızlığı yapan biri olabilir. İftira atmaya çalışan biri olabilir. Bir şekilde e, sizi kariyer anlamında kandırmaya çalışacak biri olabilir arkadaşlar. Bence uyarı olarak buna dikkat etmenizde fayda var. Bakalım kova burçları için iki bin yirmi iki yılı işaret kartımız nedir? İşaretleri fark et. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut. Demek ki iki bin yirmi iki yılında çok fazla işaret alacaksınız arkadaşlar. Ee, bu işaretlere dikkat edin. Bu, bu açılım bile size bir işaret olabilir şu konuda. Hırsızlık, dolandırılma, ihanet konusunda bir işaret olabilir. Ona göre dikkatli olmanızda fayda var. iki bin yirmi iki yılı için aşk mesajı alalım. Kova ve yükselen kovalara. Romantizm. Aşkının enerjisini yükselt. Bugün aşkını ara ve değişik bir plan yap. Bugün onu düşünürken sevgini gönder. Mutlu anları canlandır. Onunla bir gelecek imgele ve ilişkinize şükret. Olumlama, ben aşkımla çok mutluyum. Zaten burada arkadaşlar aşkla ilgili müthiş bir gelişme vardı. Evlilik, evlenme, ciddi bir ilişki, söz, nişan durumu. Demek ki çok romantiz, romantik anlar yaşayacağınız, romantizmin aktif olduğu bir yıl sizi bekliyor. Olumlamanızda ben aşkımla çok mutluyum olacak. Evet, açılımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.